Listen.
Merhaba arkadaşlar, bu video başlamadan önce sizlere güzel bir çekilişten bahsedeceğim. Bu çekilişte sizlerin arasından iki kişiye birer aylık silah atacağım. Çekilişe katılmanın şartları kanala abone olup videoyu beğenip yorumlara katılıyorum, boşluk iletişim adresini bırakmanız yeterlidir. İyi seyirler arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kar 90 vs Kırıkkale oynayacağız.
Beyler bu elimdeki silahla oynayalım mı ilk el? Ne dersin?
1 ve 3, yani 1 Kar 98 vs 3 Kırıkkale. Bakalım kim olacak? Karşı taraf çok iddialılar. Bence alamayacaklar ya.
Çok iddialısın abi.
Sen öyle san abi. <laughs> Abi burada 3 tane ace
Aga be,
Bakalım göreceğiz.
bokçu var ha.
bombayı kapamış.
Oy kafayı yiyordu lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum bu silah ne böyle boncuk atıyor? Abi Kırıkkale'de rushlamak olsun ya. Sen de M93 kullan.
Tamam olsun.
Aynen.
Gerek yok.
Gerek yok tamam beyler, bir seri rush yapın da görelim. <laughs>
Bitti ne abi sen?
Hadi bakalım.
Görkem bok.
<laughs>
Var ya abi, bombayı açsaydın önünü full smoke'lardık. Of.
Bak şimdi izle bak öyle. Oy ölüyordum lan. Beyler bu kadar da ölünmez ya. Sen beni alamadın abi. Ben e-spor. O neydi lan?
Evet.
Havada vurdu lan adam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iddialıydı ama iddialar sanki biraz boş.
Oğlum.
Canım daha 150'den aşağı inmedi.
Bir şey diyeceğim, KD neydi? KD diye bir şey mi vardı?
<laughs>
Maç biteceği zaman söyleyin beni. <laughs>
<laughs> Soner ben yokum.
Ya bir git ya. Beyler gitsenize, ne yapıyorsunuz oğlum, bu kadar korkak olmayın. Hadi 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 gol. Tamam az canı var, vur. Helal lan. Son iki mermi öyle hadi.
Buçuk mermi öyle, buçuk buçuk.
Oğlum vuramıyor çocuğun, eğimi yok. Hadi.
Ay ay.
Oy.
<laughs> Ve Görkem'i buradan tebrik ediyoruz. İlk skorlarını aldılar.
En nubumuz adam
Görkem helal lan, öğrettiğim gibi.
Bu arada arkadaşlar ben karşı takım tanıyalım. Fearless, MudurBey E-Sports'tan Görkem. Eevee Ghost, MudurBey E-Sports'tan tekrar Mert ve Fiascores, o da bir kardeşim benim.
Win var. Canı yok.
Lan oğlum adamın üstüne sıkıyorum tutmuyor lan.
Ay! <laughs> Abi çok
Ya
Abi yok imkan yok.
korkuldum
Sana bir şey diyeyim mi? Cidden kazanamayacağız.
Kazanacağım.
kazanacağız.
Maçı kazanacağım.
Yok abi kazanamayacaksın abi. Biz kazanacağız.
Ben
Çok net abi yani. Yok abi imkansız. <laughs>
arkadaşlar gördüğünüz gibi kaldılar ama umudu kendilerine aşıladılar.
Abi dakikayı 3 yapsaydın keşke. Bomba dakikası 3.
Ben o aşılanan umudu alacağım şimdi hemen.
Ya abi bunlar beni önden salıyorlar.
Şimdi ay
Abi bunun mermisi yok. Bu nasıl silah Allah rızası için ya. İki mermi atıyoruz kapanıyor. Kanka 3 canı var.
ay <laughs> ay.
Helal lan sana.
Ağla.
Abi M90'ı şar çek sıkıştığında.
Yok lan mal mısın?
O zaman şöyle yapalım.
<laughs> Oğlum.
Eğer sniper mermim bittiğinde eğer rush atmış olursanız M93 R, bak bir
Hayır. Hayır.
Abi çek çek.
dakika, M93 R çekip şey deneyeceğim.
Oğlum ay hiç el alamaz.
Quick deneyeceğim M93'te.
Tek tek.
O kim vurduysa güzel hasar verdi. Ay o neydi öyle?
Of. Oy.
Çok güzel bir vuruş. Tebrik ediyorum kardeşim.
Ben demiyorum abi boşuna e-sporcusun diye. Ben bu oyunu senden öğrendim.
Ya biri sanki bizi yeniyordu, 4-2 olmuş da yeni görüyorum.
Bir dakika.
<laughs>
Aa,
Ya çıkmıyorum abi bunlar korkak ya. Şimdi beyler sıra sıra hadi. Beyler 3 dediğimde tam Allah Allah diyerek koşuyoruz. Allah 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 koş koş koş. Kaç kere kaç.
Keşke birkaç dedi sattı arkadaşlar.
Oğlum canı yok lan, sadece 82.
<laughs>
Abi ben B'deyim.
<laughs>
Hani 82 idi? Oha 82'den 72'ye mi düşüyor bir mermide? Oğlum bak quick shot atarsam abi bu elde ne veriyor?
Sen quick shot atarsan bu el ne vereceğim biliyor musun? Bu el bir şey vermeyeceğim. Bir dahaki el ben tabanca ve bıçak oynayacağım sadece. Sniper kullanmayacağım.
Tamam.
Vurdum. <laughs> Ya bizim takım korkan teki çıkmıyor ki. Patlat kendini patlat. Abi B'den geldi B'den.
Bir mermi.
Abi B'de kısa da şu an abi.
Bak şu an kısayı kestim.
Kanka yürü al lan onu.
Ulan HS attım lan.
Abi bir mermi de 85 oluyor abi olmaz bu silah.
Nasıl tabanca? Oğlum HS attım lan HS.
Ay arkadaşlar demin 4-2 iken beni demoralize etmeye çalıştılar ama beceremediler. Şu an bakalım.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Gladio tarafında 4-4. Destek.
Ay.
Böyle sızılır işte.
Sızdığını görmüştüm ama. İkinci adamın sızdığını görmemiştim. İkinci o
Oğlum aynı anda girersek alırız. Aynı anda alırsak alırız.
Aynı anda aynen. Hepimiz aynı anda rush. İlk griye pusak.
Baksana bizim adam gitti oğlum, şu Fearless'a bak.
İlk griye gidip pusak. Sonra aynı anda rush. Piu.
Vuramadı ki. Aa iki tane vurdum.
Puh, ben de vurdum. 63 can. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor?
Oğlum ben alamayacağım ki. Aa kafaya sıktım yemedi. Abi yok ya, silah kötü, çok kötü, kafanı sıkıyorum abi.
arkadaşlar gördünüz. Devam ediyoruz. Bunlar kendilerini umutluyor. Ben o umutları geri alıyorum.
Oğlum hepimiz rushlayacak ya, o aşağı atlayın direkt. Griye gidin.
Ya koş koş önümde bekleme Fearless, griye geçin beyler, griye.
Oğlum girsenize ya.
Abi benim elimde farklı bir silah var desem ne dersin?
Sıkıntı yok derim, oyna derim.
He, farklı silah çekebiliyor mu?
Yok yok yanlışlıkla geldi ya.
He.
İsterseniz Deagle'da oynayabiliriz ama.
Bakalım.
Var mı sende Görkem o? Üstüne fırlat o zaman.
<laughs> Oğlum bomba kapalı kapalı.
Üstüme.
<laughs>
He. <laughs>
Oo, buradan sıkıyor. Anam bu nereden geldi?
Ya oğlum niye rush yok sizde?
Aa kafayı yedi.
Rushla sen var ya.
Oha. Oğlum adam kafayı yiyor, 86 canı var.
Kaan rushlasan oyun bizde.
Ya oğlum ben rushlıyorum rushlıyorum. Allah için elimde Kırıkkale var oğlum, bu nasıl silah?
<laughs>
Abi bizim chatte GG'ler dönüyor. Herkes GG diyor. Ayıp ya. Umut umut.
Benim chat banım var kanka.
Bakın şimdi ben öldürüp mal.
Beyler aynı anda kafaya oynayacağız. Tamam mı? 3 diyeceğiz. 3.
Oynadı bir.
Oğlum başın başın başın.
Oynadı iki.
Lan bas. Ya Fearless kaçıyor ki ya.
Oynadı 3. <laughs>
Abi bu Fearless çok korkak.
Beni alakadar etmez.
Lan biz karşıya ne zaman geçeceğiz?
Bu yerden sonra geçiyorsun.
Beyler, beyler bakın bana, bakın bana.
Bu el almamız lazım.
Alıyoruz şimdi o zaman böyle. Ne dersin?
Önden git hallet işi. Hadi koçum.
Ben mi?
Aynen.
Alkışlayın bakayım beni. Oğlum adam zoom tutuyor.
Al.
Silsen çık. Orayı bipleyelim abi. <laughs>
Gel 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 gel.
Ya uy!
Ya
<laughs>
Oğlum o neydi? Abi kapatır mısın hileyi? Videodayız bak. Ban yiyeceğim. Abi kapat kapat. Bak ban yersin abi, yapma. Oğlum ne olduğunu anlayan var mı?
Report etmemek kendimiz olsun.
Ben headshot'ta pusuyordum lan.
Oğlum ben de pusuyordum. Ben gride pusuyordum da abi de.
Oğlum headshot gri ile headshot nasıl aynı anda hesap?
Oğlum griyle headshot ne alaka?
Evet arkadaşlar.
Ya ben hallediyorum beyler.
Arkadaşlar vuruşun hala şokundalar.
Salın beni en önden. Kapıdan sokmayacağım.
Kısa geleyim de göstereyim sana.
Abi chatte var ya Görkem nasıl bağırıyor? Karbon karbon. Sanarsın kendisi attı.
<laughs> Baba.
İmkanı yok abi böyle bir vuruşun.
Baba.
Abi Ghost ne yapıyor? Abi Deagle çekmiş.
Baba.
Yerden buldum.
<laughs> Yerden vurdu.
<laughs> Yerden bulduysa fiyaskodan almıştır. Başka kimseden alamaz.
Vallahi yerden buldum. <laughs>
Lan bir Deagle ES vardır. Abi yok bir Deagle gelelim bak.
Ya.
Diye Deagle 3 M4A1 1 kar 98 gene alırsın.
<laughs>
Abi chatte hile lafları dönmeye başladı.
Arkadaşlar ben dediğim gibi kendilerini umutluyorlardı ama ben o umudu yeşermesine izin vermem. Verdirtmem.
Beyler puşla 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 puşla.
Oy! Ama Deagle'da olmaz yani ya.
Abi Allah için iki tane Kırıkkale bir tane Deagle da olsun artık.
Ayıp ya. Ayıp.
Tamam hadi öyle olsun. Öyle ben de ona göre oynayayım o zaman. Ay.
Abi şey de olabilir. Bir Kırıkkale.
Videonun başlığı değişti beyler, çaktırma.
Abi bak Kırıkkale bir Glock 18 bir de Deagle olursa var ya of.
Yani adama direkt şey yapın. Bir tane kar 98 vs 3 tane kar 98.
Oğlum buna rushlıyor lan.
Ya abi çamaşıra gitti.
He. Pus lastikten pus. Lastik.
Deagle 18 olmadı, bir boka yaramıyor.
<laughs>
<laughs> Kanka değil Deagle M93 çekeyim gene alamayız biz bu arada.
Tamam. Hadi bakalım. Bir kişiye de izin veriyorum. Sadece bir kişi Deagle, bir kişi Kırıkkale, bir kişi de M93'e oynasın.
Aldım. Aldım.
Hadi be.
Hadi.
Bittin abi.
Fearless sen oynama kanka.
<laughs>
Ulan. Görkem sakın ölme Görkem. Lastiğe kaç Görkem, lastiğe kaç, beni dinle. Lan kaç 2 dakika.
Allah. Görkem vur onu. Adam oğlum oha oğlum arkasından dolaşıyorum gene ölmüyor gene ölmüyor.
Kurallar çiğnedi ama yine de skoru vermedim.
Abi yok sen hilesin ya.
Oğlum hile değil, ballı günümde. Biliyorum ya.
Aynen.
Al mı? Hile mi? Aa. Lan arkadaşlar şaşırdı galiba hani
Ne kadar bal.
Canı 20 28.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oy. İzin veriyorum 2 M93'e 1 Deagle olsun da hani yakalayın ya.
Abi yenemezsin.
Oynayın hadi bakalım. Ama
Vallahi yenemezsin.
Hadi lan.
sadece A'da oynayın bak.
Alırız hadi.
Bak beyler
Sadece A'da oynayın. Bak kısa falan gelmeyin.
Abi kısaya geçtim bu ellik. Hallederiz. Vallahi geç.
beyler ikiniz baş atın, ben ay 50 canı var. Hadi bakalım abi. Kar 98 mi değil mi?
Oğlum bayağı zormuş ha. Ama kısa gelmesin. Ben kısadan korkumu oynayamıyorum.
Tamam.
Tamam tamam, yok yok, size gelmesin. Yani abi yani biz de böyle bir oyuncuyuz, anlatabiliyor muyum?
Hadi bakalım.
Ben burada bu takımı boşuna yetiştirmedim. Ya Gürkan'ı ben yetiştirmedim. <laughs> Yetişemedi ben.
<laughs> Yani
Çok geride kaldı. Lan karbon yedik. Beyler pusla pusla pusla.
ay Görkem yuh ya. Hadi aldın.
Ay.
Ya.
Ben onu nasıl vuramadım? Yalnız işimiz bayağı zorlaştı.
Comeback mi geliyor?
Acaba? Abi bizden bir kişi daha sınıf alabilir mi?
Neler oluyor?
<laughs>
<laughs> Bir o eksikti zaten.
<laughs>
Onu da yapayım.
Hatta birimiz de AUG alalım.
Abi Görkem alsın. Zaten sinip aldığı için sevinir öyle.
Beyler aldınız. Oğlum Glock 18 ne?
Ulan 9 ne? 9 ne?
Ay.
Oğlum Glock 18 ne? 93 yer almış bunu. Abi dediğim gibi tabancayla Kar 98 abi seni kimse yenemez.
Ya video içeriği çıksın diye ölüyorum ben, biliyor musun?
Tabii ki tabii.
Hile. Of puslu oğlum, 20 mermi var.
Ay.
Beyler bu maç buradan dönsün, size Nusret'te yemek ısmarlayamayan var ya. Yeter ki alın şeylerini oğlum.
Alırız böyle giderse. Oğlum elimiz kaysa adam maç kazanacak lan.
Fearless AFK.
Hı.
Vallahi.
Abi Fearless AFK burada.
Kaç attı?
Yani.
Nerede, gri mi?
Aynen 84.
Zoom tuttum anca.
Oyundan düştü Fearless.
Hile gibi oynuyor vallahi ya. Duvar arkası. Abi eli alma.
Oğlum git de oyna lan.
Abi şey kendi besler geliyor şu an.
Asıl ne geldi?
Gir gir adam gri de oğlum, niye shift bastın? Abi zoom tutma yazık. Lan mermisi bitti. Çık çık çık, mermisi yok.
Abi zoom tutma.
Lan çık. Oğlum uzakta durursan ölürsün.
Lan Granita. Boşuna mı artı altı bastın? Al mal, mal iş.
Abi yok ya, bu çocuk hala yetişemedi bize.
Buçuk bile olmadı ki. Canı yok.
Abi orta çaya geçtik. Bu da taş devrinde.
Canı yok, canı yok. Raşla, raşi, raşi. Ya nasıl?
Oğlum yok, adam canı olmasa da adam vuruyor, anlayın artık.
Ay. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şu an her türlü şike serbest abi.
<laughs> Tamam, her türlü şike serbest yapıyorsunuz.
Her türlü şike serbest.
Hadi her türlü şike yapabilirsiniz.
Gittin abi.
Abi ölmek istemiyorsun bence.
Oha, o kadar da dememiştik ama neyse. <laughs> Ben hani dedim bunlar dedim bir yerlerden rushlar falan dedim de hani sniper beklemiyordum yani.
Abi dur, 14 oldu.
Şike serbest dedin abi, ilgilendirmez.
Tamam hadi.
Yoksa sözünden mi dönüyorsun? Aa.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Aa. Aa.
Ay oha, ama bu kadar da değil. Biri kısa tutmuş, biri çöpte yatıyor, biri afiden. Oo.
Evet beyler, kışkırtmanın sonuna geldik.
<laughs>
Abi normalde ben kar 98 çekerdim de klandan banlarsın diye korkuyorum, biliyor musun?
Ay.
Yuh ya. Ayıptır. Günahtır. Abi kısa baksana, ne oldu, yemedi mi? Bak hala bakmıyor. Ayıp.
Lan.
Abi.
<laughs> Böyle troll yersin abi.
Abi.
<laughs> Oğlum tam kısaya dedim. Kısadan mı acaba dedim. Çöpe bir bakayım dedim, A'ya öldü.
<laughs>
Beyler ne demekmiş? Bir daha müdür beyin karşısına böyle çıkmayın.
<laughs> Evet, böyle çıkarsanız ölebilirsiniz
Abi yok, bu sefer çamaşır yok. Çöple headshot da var şu an. Ben niye söyledim bunu? Abi vallahi bak çöp.
Mal.
Biri çöp, biri headshot. Abi headshot. Abi çöp.
Ya malsın ya. Malsın sen.
Abi dur.
<laughs>
Dur dur dur. Ay tamam çıktı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız istediğiniz silahlar veya herhangi bir teçhizatlarla veya sayıyı yükselterek oynamamızı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.